Bu daha önce bu bölgede mantarcılık olmadığı için toprakla alakalı bir çalışma yapılmamış. Biz geçen ay M T A'dan birkaç abimizle görüştük, mühendis abimizle. Özellikle Hafik tarafında göletler, kurumuş göletler var ya, şu an araştırıyoruz. Nasip olursa bunun toprağını da bu yakın bir yerden alabilirsek, çünkü oradan nakliye geliyor.
Nereden alıyorsunuz?
Kütahya.
Evet, hafta sonu mesaimizi tarıma ayırdık. Şu anda Yaramış köyündeyiz. Bu köyümüzde bulunan ayçiçek e, tarlalarını ve yine bu köyümüzde bulunan e, yumurta işletmesiyle e, mantar işletmesini yerinde inceledik ve memnuniyetle gördük ki e, ilimizde tarım her geçen gün gelişiyor. Tarımdaki çeşitlilik artıyor. Devletimizin teşvikleriyle vatandaşımız daha çok üretiyor. Ee, özellikle ayçiçeğindeki e, üretim son üç yılda büyük bir artış gösterdi. Ee, yıllık altı bin dekar üretimden e, bu üretim yüz otuz dört bin dekara çıkmış durumda. Ee, ayçiçeği üretimi bildiğiniz üzere stratejik bir üretim e, ve e, çiftçimize de çok kazandıracak bir üretim. Ekonomik getirisi e, fazla olan bir üretim. O yüzden bu üretimi teşvik ediyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha çok ayçiçeği üretimini ilimizde göreceğiz. Bunun yanında dediğim gibi mantarcılık ve yumurtacılık da gelişiyor. Az önce gezdiğimiz işletmede yaklaşık yılda yüz bin ton mantar üretiliyor. İnşallah vatandaşlarımızı daha çok üretim yapmaları noktasında teşvik edeceğiz. Her zaman üreten çiftçimizin yanındayız.